Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Sayın Büyükelçimizi günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın Başbakanım, kıymetli katılımcılar, basının değerli mensupları. Türkiye'yi esaret altına almak isteyenlerin 40 yıldır beslediği, büyüttüğü Fethullahçı terör örgütünün gerçek yüzünün ortaya çıktığı 15 Temmuz 2016 karanlık Cuma gecesinde yaşananları ve şehit olanları anmak için toplanmış bulunuyoruz. 15 Temmuz 2016 her ne kadar karanlık bir cuma gecesi ise de aynı zamanda tarihimizin en büyük direniş destanlarından biridir. O gece Türk milleti kadını, erkeği, genci ve yaşlısıyla iradesine, geleceğine ve devletine sahip çıkmıştır. Aynı zamanda 15 Temmuz milli irade üzerindeki vesayet zincirlerinin kırılması açısından da milattır. 15 Temmuz'da Türk halkı meşru seçimleri üzerinde başka hiçbir güç tanımayacağını tüm dünyaya göstermiştir.
15 Temmuz hain darbe teşebbüsünde o gece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta zincirine sadık kalan kahraman askerlerimizin ve halkımızın mücadelesinde 251 vatandaşımız şehit olmuş, 2000'den fazla vatandaşımız yaralanmıştır. 15 Temmuz gününü 4 yıldır ülkemizde aziz şehitlerimizi anmak, gazilerimize ise sevgi ve minnet duygularımızı ifade etmek üzere Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak anıyoruz. Üzerinden geçen 4 yıldan sonra bugün Demokrasi ve Milli Birlik Günü münasebetiyle 15 Temmuz 2016 gecesi yaşamını yitiren demokrasi şehitlerimizi ve o mücadelede yer alan gazilerimizi anmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çok anlamlı bir yerde Boğaz Şehitliği'nde bir araya geldik. Sayın Başbakan Ersin Tatar'ın da bizimle birlikte burada olmasından gurur duyuyoruz. Bugün burada Kıbrıs Adası'nda Türklüğün ortadan kaldırılmasına dur demek için 46 yıl önce canlarını hiç düşünmeden feda eden kahraman şehitlerimizin manevi huzurundayız. Mücahit kardeşleriyle koyun koyuna yatmakta olan Mehmetçiğimizin bulunduğu bu alana 15 Temmuz'da hayatlarını kaybeden şehitlerimizin anısına 251 fidan dikeceğiz. Bize bu imkanı verdiği için Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na da teşekkürlerimizi sunuyoruz. 20 Temmuz 1974'te adada ve 15 Temmuz 2016'da Türkiye'de canlarını feda etmek pahasına mücadele ederek Türk milletinin geleceğini garanti altına alan şehit ve gazilerimize olan minnet borcumuzu asla ödeyemeyiz. Bu vesileyle başta 15 Temmuz demokrasi şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi ve hayatını kaybetmiş gazilerimizi bir kez daha saygı ve minnetle anıyor. Halen hayatta olan gazilerimize sağlıklı ve uzun bir ömür temenni ediyor. Şehitlerimizin geride kalan ailelerine de sevgi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Şehitlerimizin ruhuna ithafen okunacak duayı yapmak üzere Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Erdoğan Eken'i kürsüye davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel agibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, Varlığından bizleri haberdar eden, bizlere sayısız nimetler bahşeden ve bizleri bu önemli günde şehitlerimizin huzurunda bir araya getiren Mevlamız, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Hamdlerin, senaların, övgülerin en güzeli sanadır Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, bizlere hakikati, İslamiyeti, vatanperverliği, doğruluğu, asaleti, adaleti, hakkaniyeti öğreten Habibi Edibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam olsun. Ya Rabbel Alemin, şehitlerin huzurundayız. Onların manevi huzurunda bir aradayız. Tüm şehitlerimizin ruhu için okumuş olduğumuz hatmi şerifleri dergah-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bunlardan hasıl olan sevabı öncelikle ve bizzat hülasa-i kainat, Fahri Alem Muhammed Mustafa Ra Salavat Efendimizin aziz, mübarek, muazzez ruh-i şeriflerine hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi şehitlerimizi Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Onlarla beraber haşreyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimizin ashabının, ezvacının, evladının, etbaının ruhlarına da hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım. İslam'ın doğuşundan günümüze gelinceye kadar bu güzel toprakları, bu vatan topraklarını bizlere hediye etmiş olan tüm şühedanın, evliyanın, esfiyanın ve bir cümle İslam ervahının da ruhlarını anıyoruz. Sen rahmetinle muamele eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere vatan için, millet için, devlet için, mukaddesat için, din için, ezan için, bayrak için her hal şartta canı feda eyleyen, canlarını siper eyleyen ve kanları karşılığında bu vatan topraklarını bizlere hediye etmiş olan tüm şehitlerimizi Ya Rabbi şu şühedanın huzurunda rahmetle, minnetle anıyoruz. Ya Rabbi şehitlerimizi rahmetinle muamele eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbel Alemin, bizleri bu vatan topraklarında bir karış topraksız bırakma, bir dakika bile ezansız bırakma, bir an bile gönderlerden bayraklarımızı bayraksız bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen her şeyi evirensin, çevirensin, her şeyin sahibi sensin. Ya Rabbi, vatanımızı, devletimizi, milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Milletimizi, devletimizi, dinimizi payidar eyle. Ya Rabbi, hainlere sen fırsat verme Allah'ım. İlahi Ya Rabbel Alemin, bundan 4 yıl önce 15 Temmuz gecesinde vatanımıza, milletimize, devletimize karşı hain pusu kurmuş olan hainlere canıyla, malıyla, kanıyla karşı koymuş olan 251 şehitimizi de merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi, onların ruhlarına da hediye eyliyoruz. Sen ruhlarını şu anda haberdar eyle. İlahi Ya Rabbi, bizleri de şehitlerimize, ecdadımıza layık ümmet eyle. Ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi, devletimizi, dinimizi ve bütün ümmeti Muhammed'i her türlü tehlikeden sen muhafaza eyle. Kardeşliğimizi daim eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi kaim eyle Allah'ım. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminine vel hazirine vel gaibin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlar fethi için, şerler defi için, gönüller muradı için, bu topraklarda yatmakta olan tüm şühedanın ruhu için, günahlarımızın affı, taksiratlarımızın bağışlanması, son nefes iman için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Evet, biraz geniş çalışalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle geniş.
Evet komutanım, hepsi hazırlandı. Direkt toprağa.
Ruhları şad olsun şehitlerin.
Abi açılır mısın?
Teşekkürler arkadaşlar.
Buraya da bakabiliriz belki.
Yok, bir açıklama yok. Sadece bir fotoğraf alacağız. Teşekkürler. Sağ olun.
Kime taklatacaklarsa. Atsı doğaya taklat.
Soğuk su var. Girişte sağda.